Merhaba Emrecan, bu Minecraft'ta e, Farm Hunt oynuyoruz. Efsane kadroyla oynuyoruz yine. E, Farm Hunt reisleri var yanımda. Ender var, Ahmet var. Hoş geldiniz.
Aga sağ kolumu iş yaptım. Hoş bulduk aga.
Aynen, Ahmet'in sağ kolu gitti. Benim eski skinim geldi.
Hoş bulduk.
Sen de hoş kanka.
Dedim. Ne dedim?
E, bu arada gençler eski skinim olarak bunu kullanıyorum.
Hoş bulduk.
Yeni skinim değil. E, o yüzden kusura bakmayın.
Ya eski skinin değil aga, artık bu yeni skinin yani. Artık bunu kullanacaksın sonsuza kadar.
Aynen siz öyle dedin aga.
Gençler sizden, Ahmet, Ender sizden bir şey isteyeceğim. Bak fanlarınıza söyleyin de kanka.
Söyle.
Benim e, fanlarım like atmıyor. Bari sizinkiler atar. Şimdi söyler misin?
Ender.
Anlamadım aga dediğini.
Hani benim fanlarım like atmıyor ya.
Aga like atmıyorlar mı arkadaşlar? Yani Emrecan şu anda ya vay be.
Atmıyorlar kanka.
Aa üzüldü.
Üzül, ağlayasım geliyor. Ağlayasım geliyor.
Ne yapmamı istiyorsun Emrecan?
Ben avcı reis oldum.
Avcı mısın sen? Gençler şaka maka Farm Hunt'ın devam için like atarsanız cidden çok sevinirim.
Hı hı.
Dur. Heh.
Farm Hunt reis ayrı ya. Ben çok seviyorum Farm Hunt'ı.
Oğlum valla bunlar çok siz niye bu kadar çok seviyorsunuz Farm Hunt'ı ya?
Aga çok zevkli çünkü ve hayvan.
Ay çünkü sıçıyorsun aga.
Aynen sıçma özelliği var bir de.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ne kadar başladınız mı? dört saniye var, okey.
Ben, ben, ben geçtim yerime valla. Emrecan sen hangi hayvansın aga?
Ender sen nesin? Ben domuzum kanka, domuz domuz domuz.
Bana söyle. Tamam kanka.
Şimdi Ahmet domuz.
Hmm, ben ben şu anda hayvanım aga. Neredesiniz?
Kanka şey gel, çiftliğe gel, çiftliğe şey.
Yalan atıyor oğlum abi, tava bas.
Geliyorum.
<laughs> Ahmet avcı şu anda.
Biliyorum la biliyorum, ben de domuz değilim, çiftlikte de değilim. <laughs> Aa Ahmet, Ahmet'e bak.
<laughs> Uyuz oldum ya. Uyuz oldum ya.
Ahmet'e bak, Ahmet'e domuzları varıyor. Ah- Ahmet domuzlara vuruyor. <laughs> Ahmet sen ok atıyorum. Bak ok attım.
Abi leş gibi yüz oldum.
<laughs> Kımıldama Ahmet, ok atacağım.
Neredesin?
Kımıldama. Aa yanındakini attım ya. <laughs>
Bana at, bana at, kıpırdamıyorum.
Bir dakika oğlum, niye tutturamıyorum ama.
Nereden vurdu? Ta, o, evden vurdu. Kesin evden vurdun.
Hayır Ahmet.
Bak şu domuzsun, kesin domuzsun. Hop aga.
Aa, sen var ya, sen çok akıllı.
Katniss.
Sen çok akıllısın Ahmet.
Hadi. Aga uyuz oldum, gel buraya. Emrecan, Emrecan, Emrecan ok atma Emrecan, sakın ok atma, dünyanın sonuna uçuyorum çünkü. Emrecan, Emrecan, Emrecan.
Aa! Aa!
Emrecan ölme.
Ölüyorum Ender, senin hayvanlarından bir hayvanla eksilmek üzere az sonra.
Hayır Emrecan, bunu bırakma. Sensiz hayvan olamayız Emrecan.
Aa, uyuz oldum.
Emrecan kurtuldum Emrecan.
Kanka iki tane tavuk kaçıyor.
Abi ettiğim yere gidiyorsan öldün.
Ahmet beni kovalayamıyor ya, diğer tavuğu kovalıyorlar.
Uyuz oldum.
Emrecan ölme.
Kanka ölmedim, tamam şu an yırttım.
Emrecan ölemezsin Emrecan, ölme. Aa kim attı lan?
Emrecan ölme.
Emrecanlar ölmez.
Em çünkü Emrecan.
Agalar her yerde. Tutolar da her yerde.
Agalar her yerde.
Kanka bunun rapini yapsam var ya, agalar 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 her yerde her yerde her yerde.
Agalar, agalar, Ahmet agalar.
<laughs>
Ahmet Agalar reisdir.
Abi ok atıyorum ben yürek yemiş gibi ya.
Ahmet'in Facebook sayfasının ismi Ahmet Agalar.
<laughs> Aynen aynen gördüm.
Yani ne alaka?
<laughs>
Ne alaka?
Aga senin de Türkçe takıntılı oyuncular.
Oo, benimki gereksizistan.
Aynen yani. L.
Reis portakalcı reis.
Vah.
Portakal alma taktikleri.
Reis.
Hayır. Hayır.
Reis.
Git. Ah vurmadı salak.
Mal.
Kim?
Aga beni bulamayacaksınız yalnız.
Ahmet canımı azalttın. Ahmet kanka canımı azalttın.
Ahmet beni bulsana aga.
üç kalbim gitti. üç kalbim gitti. Yani bayağı bir.
Ahmet beni niye bulamadın aga hala?
Abi benim bir buçuk kalbim var biliyor musun?
Sana uyuz oldum şu anda. Gözünün önündeyim çünkü.
Ahmet bir buçuk kalbim var.
Aga çünkü bende lag var. Aga bak benim bir buçuk kalbim var. Bana ok attığınız gibi ölürüm yani, haberiniz olsun. Beni öldürebilirsiniz.
Ya atma, ok atacağız ki, ok atacağız ki hemen yerimizi göreceksin değil mi?
<laughs>
Hı?
Sana ok atacağız ki hemen yerimizi göresin.
Ama bir buçuk kalbim var, öleceğim. Beni
Geri
Abi ölüyorum.
öldürmek için atacaksınız.
doğabiliyorsun ama geri doğabiliyorsun dostum. Geri
Öldürdüm adamı, öldürdüm adamı öldürdüm, öldüremedi beni.
<laughs> Oha lan. Ne hayvan bir şeysin so low.
Hadi.
Low Emrecan ne hayvansın low.
Hadi bir tane kedi kovalıyorum, hadi öldürdüm, süper Emma.
Emma.
İşte bu dedim.
İşte bu.
Ahmet hala bulamadın yalnız aga bizi.
Aynen uyuz oldum.
Ahmet'e bak, Ahmet kaç kalbim vardı?
Aga yüz saniye kaldı ve
Bir buçuk.
Zaaaa!
Ahmet
<laughs>
Aga bak şimdi. Tahminlerime göre oraya doğru uçtuysam senin bana nereden vurmuş olduğunu ben seni görmesem de anlayacağım. Bak şimdi olduğun yerde bekle kanka.
Kanka hadi bekle.
<laughs> Ahmet Emrecan'ı öldürmüş.
Ben öldürdüm, ben öldürdüm Ahmet.
Emrecan öldürmüş pardon. Pardon pardon. Nasıl öldürdün?
Ahmet'e bak ya. Ay, orada değilim kanka, boşuna.
Emrecan bak.
<gasps> Aa öldüm mal, öldüm.
Bak gördün. Bak gel şimdi. Senin biliyorum senin bana vuruş şeklinden anladım nerede olduğunu. <laughs> Katniss.
Hilesin lan sen.
Katniss Ahmet Aga.
Hilesin Ahmet Aga.
Aga Ahmet
<laughs>
Ender söyle neredesin Ender?
zaten Farm Hunt'ta stratejini yap.
Ahmet'ten kaçıyorum Ender söyle.
Tava basınca kırmızı ismi görünüyor. Evet chatten de gördüm yani öldüğünü.
Hangi hayvansın bak söyle, zaman kalmamış zaten.
Kanka
Ha?
Emrecan.
Ha, en sağlam hayvanı çekmişsin lan sen de.
Hı hı. Aga hala bulamadınız beni işte bu.
Beni görüyor musun? Kanka beni görüyor musun?
Bulamayacaksınız. Ya var ya adamla aynı yere saklanıyoruz yalnız şu anda iç içeyiz adamla. <laughs>
Kanka beni görüyor musun onu söyle.
Ciddi misin?
Evet iç içeyiz aynı adamla şu anda. İkimiz de <laughs> aynı yerde aynı yerdeyiz.
Ya beni görüyor musun?
Ya ikimiz kaldık. Aynen aga.
Beni görüyor musun?
Aynen.
Tahmin ettiğim yerde misiniz acaba ya?
Aynen aga. Çaktırma. <laughs> Abi.
Yerini söyle. Videoda
Aga benim partnerim
Nerede?
selam söyle.
çıktı. Çak.
<laughs> Ender iyi izle bak şimdi.
Ender, aga otuz saniye hadi hadi çıkın.
Aga bulamıyorsun işte.
Bu arada şaka maka selam. Bu adama selam.
Yarın yerini söyle videoda selam söyleyelim. Aga beni asla vurup bulamamalısınız.
Gerek abi satmam Ender'i.
Adam baktı.
Vay.
<laughs> Ahmet çıktım ortaya, aga, ortaya çıktım.
Vay be.
Ahmet neredesin?
Aga ben ortadayım, yoksun. E, kapının önündeyim, girişteyim sen.
O zaman Ahmet neredesin aga? Bir tavuk kümesine indim aga. Nasıl gelmedin oraya? Emrecan kanka bak buradayım, arkandayım.
Hani? Ah! Ah! Ah be! Kaç kalbim vardı?
Aa.
Kanka daha full. Aa sıçayım. Ugh, sıçtım bak.
Ah!
Bokumu al Emrecan.
Yerime bok yap.
Türkiye'de tavuğa dayıyor. Ender'e dayıyor. <laughs>
Bok bok bok.
<laughs>
Ya çok
Hadi bir yer daha gir.
Türkiye'de.
kazandık ya. Ahmet beni bulamadı da şaşırdım.
Aga çünkü lag var bende.
Bir yer daha girelim.
Aga lagla ne alakası var? Hiç bölgeme bile gelmedin yani. Bence artık eski farmatçı değilsin sen.
Oha. Kanka o zaman has Farm Hunt için bir el daha giriyoruz.
Aynen aga. A Ahmet bu sefer gücünü göster aga. Sendeki o farmatçı reisi göremedim bu bölümde.
Tamam aga, Ahmet Aga Farm Hunt gücünü göstereceğim ve hemen öleceğim.
Şimdi gelin arkadaşlar, kafa sallama yarışına geleceğiz şimdi, gelin.
Sıkıntı oyuncu.
Ahmet gel.
Aga. E, hangi sence doğru söyle.
Portakal yarışı.
Bir daha kim daha iyi sallayacak geç. Bakalım kim daha iyi şey yapabilir.
İlk Ender sallasın.
Çık çık Ender geç, Ahmet geç.
Daha bitmedi, daha bitmedi dur.
<laughs> Ahmet Ahmet'in kafası, Ender sen yap. İyice arkaya git Ender, iyice arkaya git.
Ya her yerli biliyoruz yani kafa sallama da iyisi olmaz.
Ba bana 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 bak. Nasıldı?
Emrecan sen kötü yapıyorsun aga ya.
Ya ne diyorsun ya? Niye bana bana?
Aa, ben yine avcı oldum.
<laughs>
Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya.
Ben de hayvan oldum. Hayvan gibi, leş gibi hayvan oldum.
Hayvan gibi, leş gibi.
Geri saklan. Böyle Ahmet bulamayacağı bir yere girmeliyim.
Çaktırmayın, bilerek avcı oldum.
Abi oha. Selam kardeşim. Tutolar diyor bak, hemen kapıyor. Hemen izleyiciyi kapıyor bak. <laughs> Seni gidi tutucu.
<laughs>
Şuraya geçeyim.
Tatau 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 tatau.
Oğlum ata vur. Atın Atın içine giriyorum.
Ahmet tatalar her yerde tatalar.
Bak atın içine giriyorum. At kaçıyor benden. He tavuk.
Aga at çünkü seni sevmiyor.
Ya ata girmemelisin aga, at girenleri sevmez.
Doğru. Aynı atlar sevilmiyor.
Yani ata neden girer ki bir insan?
Ata neden girersin? Aha! Aha!
Siklemiyoruz. Başladınız mı lan?
Derere, derere,
Bir insan yani.
Ahmet'e ok atıyor birisine. Ahmet dur
Ahmet bir tavuk
derere.
ok atayım.
gördüm Ahmet'i.
Kim acaba, kim acaba, kim acaba Ender? Gel bakayım buraya, bu kesin sensin.
Bırak lan onu. Al ok sana.
Ah!
Ahmet o ben değil.
Bir kalp, bir buçuk kalp var, bir buçuk kalp var.
Ah, Ahmet'i göremiyorum. Ahmet yok oldu şu anda görüş açımdan. Uyuz oldum Ahmet'e.
Bir buçuk kalbim var.
Bulamaz ki. Ahmet aga başını bulursun.
Dale papi.
<gasps> Uyuz oldum. Aga yarım kalp. Aga uyuz oldum. Ender sen sen yarım kalbim kaldı.
Aga ben değilim diyorum işte, kaç kere söyleyeceğim daha.
Evet beyler neredesiniz? Ahmet öldü.
<laughs> Oha Ahmet nasıl öldün aga yuh.
Hayır öldür. Öldürdüm aga, ölmedim.
Ha uyuz oldum.
Yalvarırım foto diyor oğlum, git çocukla foto çekil la.
Aga harbiden yarım kalbim vardı orada ok atacaktım da yerim bulursun diye uyuz oldum.
Vay be.
Aga yani bana ok atmayın bence aga. Nereden ok attığınızı hissedebiliyorum.
Bu arada kovaladın, kovaladığın tavuk ben değildim aga. Söyleyeyim mi yani?
O bendim kanka. O bendim.
Biliyorum aga, öldüm. Harbi mi?
Şaka la şaka. Sana ok atan, o tavuğu kovalarken ok atan bendim.
Hmm.
Ahmet Allahu Sinakber ne lan? Adamın ismine baksanıza öyle.
Aga.
<laughs>
Ahmet adam beni kovalıyor. Ahmet'in yanında adam beni kovalıyor. Ahmet.
Aga o bir isim öyle uyuz oldum.
Öldürdüm. Sakince hemen Ahmet.
Süper.
Ahmet içeride şu an.
Ben adam öldürüyorum, adamla kapışıyorum şu anda.
Hayır.
Öldürmek üzere.
Allah Ahmet, Ahmet bokumu bırakayım.
Abi bir tane adam var.
O benim, benim o.
Hangi Emrecan, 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 Emrecan neredesin Emrecan? Emrecan. Emrecan. Aga uyuz oldum.
Ooo, hizere göre kamera kız, paş pap. <laughs> Tövbe tövbe. Ne alakaydı lan?
Emrecan Reis.
Reis.
İz. Bizler reisiz. Reis olurken bizler.
Abi ok gelmiyor, ok gelmiyor.
Hayat reis olmakla güzel. La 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 la.
Öldüm herhalde. Evet ölmüşüm. Katniss'e gitti ben de arkadaşlar. Anlatayım.
Ananı satayım, on kişi kovalıyor beni. Oha.
Agalar her yerde be.
Neredesin?
Vay be.
Oyunun hepsi beni kovalıyor Ahmet, nasıl göremiyorsun?
Oha ben şu an Ender'i ben de kovalıyorum.
Evet. Ben fotoğraf çekiniyordum aga.
<laughs> Emrecan yok aga.
Ender bak kestirmeden gidiyorum senin için.
Dur arkamdan uyuz oldum.
Ender daha daha hemen ölmen için senin için acına son vereceğim Ender.
Aga öldüm ya, uyuz oldum.
<laughs>
Aga on kişi falan peşimden geldi birden, uyuz oldum.
Ender üç tane cinsinden kaldı, bul onları.
Küçük popom vardı zaten, tavuk popom vardı, onu da öldürdüler.
Tavuk poposu çok iyi.
Acıma bana acı.
Emrecan Türk Life.
Ya istesem kazanırdım ama troll yapayım diye okladım adamları ya, işsizim ben.
Agalar her yerde deme o yüzden oluyorum aga.
Ahmet, ah.
Hı.
Arkandayım aga.
Evet aga. T T var.
Ahmet hasta mısın aga?
Evet hazırım aga.
Hasta mısın hasta?
Hazır aga ne oğlum?
He, ben de hazır mısın aga zannettim. Yok hasta değilim de aga biraz böyle şeyim ya.
<laughs>
Sakinim sanki bu ara bugün. Biraz böyle şey yorgunum bugün.
Ahmet kim moralini sıktı? Hangi hangi yengemiz moralini sıktı? Gençler Ahmet'e aşık olmuş.
<laughs> Abi ya.
Eşcinsel olduğunu hatırlatırım Emrecan.
Uf.
Bayağı iyi ya.
Ahmet'ime laf sokturmam Ender.
<laughs>
Ender'in de hayvansal olduğunu hatırlatırım, o da hayvancı yani.
Oh my god.
Evet, hayvancı reisim ben.
Tag life tag life. Agalar. Agalar ne diyecek acaba bu konuya? Tutocular ne diyecek? <laughs> Alo?
T T O'lar.
<laughs> Alo.
Türkçe takıntılı oyuncular.
Kanka Tuto daha güzel oluyor la. Tuto.
Leş bana öyle ya.
Tuto. Ahmet.
Da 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 da.
Hı, efendim aga.
Heh, ne yapıyorsun?
İyi aga sen.
Ben deyim. Ender.
Efendim aga?
Niye bu kadar malsın? <laughs> Şaka şaka, sen ne yapıyorsun?
Ah, şu anda hayvan yolculuğundayım. Hayvanları arıyoruz beraber. Ama tek sorun hayvanlar.
Bütün dünya
Bulamıyoruz.
Evet.
bulamıyoruz.
Bulamıyoruz.
Bulamıyorum, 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 bulamıyorum.
Bulamıyoruz. Bulamıyoruz.
Burasında yok abi hiçbir hayvana. Acıyorum biliyor musunuz? Hani ben biraz şeyim de. Böyle hayvan.
Bunlar maket hayvan.
He.
Söyleyeyim de aga.
Ne?
Hiç avcıların kazandığını hatırlamıyorum lan ben. Siz hatırlıyor musunuz?
Ben hatırlıyorum ya.
Oho biz çok kazanıyoruz oğlum avcılar olarak.
Şeyde olmuştu. Benim Farm Hunt videomda olmuştu.
Aynen bir videom.
Hemen Ahmet'in Farm Hunt videosunu açıklamada olarak izleyebilirsiniz. Şakala. Bilmiyorum çünkü linkini. Ama kanka
<laughs>
Ama izleniyor.
başlığını söyle, başlığını söyle, merak edenler bakar. Şimdi kazandılar. Videoda bitirelim isterseniz.
Bekleyeceğim. Kaybettik gençler.
Aynen. İzlediğiniz için size teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi aynen bakın tutucular, ee,
Daha çok istiyorsanız like atın.
Aynen.
agalar, like'larınızı bekliyoruz.
Tetocular ve agalar için like atın.
Aynen, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.
Hoşçakalın.